Merhaba değerli arkadaşlar, C S S derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz metin ve kutu gölgeleri. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, sayfamı çalıştıracak olursam ben e, body'ye bir stillendirme yaptım. Bir arka plan rengi atadım. Yüksekliğini ekran yüksekliği kadar yaptım. E, işte şu üç satır flex koduyla da sayfa, e, sayfadaki her şeyi ortaladım. E, ve de margin'i sıfırladım. Şimdi text shadow'a bakacak olursak bunu bence H birde kullanalım. Çok daha güzel olacaktır. Bir adet H bir açtım ve Engin Böcü yazıyorum buraya. Daha sonrasında bu H biri yakalayıp stillendirmek istiyorum. Öncelikle font size'ına dört em diyeyim ki büyük bir yazıyla karşılaşalım. E, pek büyük olmadı. altı em diyelim. Evet, bir de font family'sini değiştirmek istiyorum. Bunu da Verdana yapmak istiyorum. Yaptıktan sonra şu şekilde gözüküyor. Şimdi buna bir de color verelim ki arka plan e, şey gölgesi geldiğinde bunu rahatlıkla görebilelim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plan rengi e, ve kutu e, gölgesi kullanmak için text-shadow ve box-shadow özelliklerini kullanıyoruz. dört parametre alıyor. iki parametreyle de çalışıyor. üç parametreyle de çalışıyor. Şimdi ilk parametre x ekseninde hangi konumda olacağı, ikincisi y ekseninde hangi konumda olacağı, üçüncüsü bulanıklılığı piksel cinsinden, dördüncüsü de rengi. Aynı şekilde birçok kez e, gölgelendirme yapabiliyoruz istediğimiz kadar. Şimdi bunun için ben bir text-shadow özelliğini aktif ediyorum. dört adet parametre gireceğim. Öncelikle sıfıra sıfır diyeyim ki e, x ve y ekseninde sıfırdan başlasın ve beş piksel bulanıklık vereyim. Hatta bunu da sıfır diyeyim ve red diyeyim. Bakalım nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız. Hiçbir görüntüyle karşılaşmadık arkadaşlar. Onun için şuraya iki piksel diyelim. Buraya iki piksel diyelim. Niye sıfır dediğimizi anlayın. Bakın iki piksel iki piksel geldi arkadaşlar artık. Yani x'ten iki piksel öteledi, y'den de iki piksel öteledi. Hatta bunu on iki on iki yaparsak şu şekilde bakın gördüğünüz gibi, hatta bunun üçüncü parametresi olan bulanıklığı da beş piksel yapalım ki bu parametrenin ne işe yaradığını anlayalım. Yeniledim sayfayı, bakın beş piksel yaptığım için bulanıklığı arttı. on beş yaparsam daha da çok artacaktır. Şu şekilde olacaktır. Ben bunu on iki piksel on iki piksel değil de eksi on iki eksi on iki yaparsam şu şekilde bakın x'te eksi on ikide yani şuraya kadar, y'de de eksi on iki buraya kadar geldiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde şöyle yapabiliriz mesela. Bir virgül atayarak bir tane daha gölge atayabiliriz. Bunlar da yine aynı renk olsun. Fakat on iki on iki yapalım ki bu sefer tam çaprazından gelsin gölgemiz. Bakın şu şekilde geldiğini görebiliriz.
İşte dört tane yapıp şuradan ve şuradan da ekleyebilirsiniz. Bu mantığı anladığınızı düşünüyorum. E, iki parametreyle kullanacak olursak mesela beş piksele beş piksel dersek bakalım ne olacak. Bakın beş piksel beş piksel dedim ama rengini de benim yazımın rengiyle aynı renk yaptı. Üçüncü parametre olarak black girersem bulanıksız şöyle bir gölgelendirme ile karşı. Üçüncü parametrede on piksel bulanıklık girersem bakın şu şekilde gölgelendirmemi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir de kutu oluşturalım. Bu kutuyu da seçelim. Burada ben div'i yakalamak istiyorum. Bunu silip artık div öğesi açmak istiyorum. Div'e bir yükseklik ve genişlik verelim. üç yüzer piksel olsun. Yüksekliği de üç yüz piksel olsun. Ee, border vermeyelim. Direkt background color verelim. Bu da ne olsun? Tomato olsun. Bir bakalım. Bakın şu şekilde geldi. Aynı şekilde buna da text-shadow yerine box-shadow dediğimiz zaman artık e, gene dört parametreyle mesela beş piksele beş piksel eksenlerden ve sekiz piksel bulanıklık ve black renginde olmasını istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi gölgelendirme geldi. Hatta buna siz efekt de verebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl olur bu? İlk başta box shadow olmaz. Div'in üstüne geldiğimizde div'in hover'ını yakalarız. Burada şu şekilde bu box shadow buraya ekleriz ve mesela transition yani geçiş özelliği veririz. Yarım saniye. Bunu öğrenmedik. İleriki derslerde öğreneceğiz. Bu koda takılmayın. Sadece güzel dursun diye gösteriyorum. Bakın div'in üstüne geldiğim anda bakın yavaş bir şekilde şöyle bir gölgelendirmeyle karşılaşıyoruz. Hatta buna mesela on beş piksele on beş piksel dersek daha belirgin olacaktır. Bakın şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yarım saniyede oluşuyor ve fareyi çektiğimde de yarım saniyede geri gidiyor. Çok güzel. Bir de size şunları öğretmek istiyorum. Artık bu konuyu öğrendiğimize göre. Bir adet resim açacağım ve bunu yakalayacağım şimdi. Şunları bir yok edeyim. Burada resmimi daha önce eklediğim börü nokta P N G resmi açmak istiyorum burada. Açtım gördüğünüz gibi. P N G bir resim, arka planı şeffaf. Ben buna kalkıp box shadow vermeye çalıştığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? Gene dört parametre ile vereyim. sekiz piksele sekiz piksel eksenlerden olsun ve bulanıklığı olmasın, bir bakalım. Black diyelim. Bakın verdim fakat e, hiç güzel bir şeyle karşılaşmadım. Ben şuralardan gölge vermek istiyorum. E, ya da mesela şunu on piksel bir blur verelim ki dört taraftan da vermesini isteyelim. Şu iki piksele iki piksel yapalım.
Bakın e, bu sadece resmin genişliği ve yüksekliği kadar olanlardan, kenarlardan gölgelik veriyor. Halbuki ben şu kenarlardan gölgelik vermesini istiyorum. Bunun için öğrenmediğiniz bir komut var. Öğrenmedik ama ben sizlere göstermek istiyorum. Normalde bir gölgesi olmasın. Üstüne geldiğimizde gölgesi olsun. Image hover'ı yakalayalım. Çalıştığını görmek amacıyla arka plan rengi bir atayalım ki bir bakalım. Sayfayı yenilediğimde bakın arka plan rengi geliyor. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu arka plan rengi değil de filter özelliği vereceğiz. Daha öğrenmediğimiz bir özellik. Buna biz e, neydi? Drop shadow verirsek aynı e, gölgelikte kullandığımız bir dört parametreyle kullanabiliyoruz bunu. Mesela iki piksele iki piksel, on pikselde bulanıklı olsun ve siyah renginde olsun dersek bakalım hemen. Sayfayı yeniledim. Üstüne geldiğim anda bakın gölgelik oluşuyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde buna bir transition özelliği verebiliriz. Mesela e, bir saniye diyelim buna da. Aynı şekilde şuna da verelim ki üstüne geldiğinde ve çektiğimizde çalışsın bir saniyede. Bakın bir saniyede geliyor. Çektiğimde de bir saniyede gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu dersimizde bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.